Merhaba arkadaşlar, ben Yiğit Sezer. Kanalıma hoş geldiniz diyorum. Türkiye Süper Ligi'nde oynamış ya da hala oynamakta olan bir şekilde yolu bizim ligimizden geçmiş oyuncular arasındaki en kariyerli kadroyu kurmaya çalıştım. Ama öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bu kadrodaki oyuncular FIFA on sekizde bulunan oyunculardan kuruldu. Şu an kadroda olamayıp aslında çok çok kariyerli oyuncular var. Bunun ben de farkındayım ama bunu başından belirtmek istiyorum. Ve sizden de şunu istiyorum arkadaşlar. Siz de FIFA on sekizi falan unutun. Süper Lig tarihinde bizim ligimize gelmiş, bizim ligimizi onurlandırmış en kariyerli üç oyuncuyu yorum kısmına yazmanızı istiyorum. <sighs> Ve hadi başlayalım. Dost. Evet arkadaşlar, şu an kadrom dört üç. Ha, halihazırda alt tarafta yedekleri görüyorsunuz. Yedeklere geçeceğiz. Ondan sonra da tek tek ilk on birdeki oyuncuları sayacağım. Ee, Burak Yılmaz'ı görüyorsunuz. Burak Yılmaz tabii dört büyük takımda da oynadı. Ee, Trabzon'da yükseldi. Galatasaray'da altın çağını yaşadı. Şampiyonlar Ligi'nde grup aşamasında hani gol kralıydı Ronaldo ile beraber. İnanılmaz bir zaman yaşadı. Hatta yılın takımına bile aday gösterildiği bir zaman olmuştu Burak Yılmaz. Çin'e de gitti. Orada da gol atmaya devam etti. Bu yüzden kendisini bu takıma aldım. Soldado'yu görüyorsun. Soldado da e, Valencia ile inanılmaz performanslar sergiledi. İnanılmaz bir senesiydi. Gerçekten La Liga'da hep gol krallığını oynayan ve dünyanın hani büyük kulüplerinin gözdesi bir oyuncuydu Soldado. FIFA'da bulunan kartlardan birisi de Volkan Demirel. Çocukluğundan beri Fenerbahçe'de üst düzey bir oyun oynuyor ve hala kaleyi koruyor. Evet arkadaşlar, şu an sırada Nani var. Nani de Manchester United'da uzun zaman bir futbol oynadı. Fenerbahçe'ye geldi. Geldiğinde gerçekten bir Galatasaraylı olarak inanamamıştım. Çok e, yıldız, çok sükseli bir isimdi Nani. O da tabii ki bu kadroda. Yani Mario Gomez gerçekten muhteşem bir futbolcu. Ee, uzun yıllar Bayern Münih'te oynadı. Sonra Fiorentina'ya gitti. İşler iyi gitmedi. Sonra Beşiktaş'a geldi. Beşiktaş'ta harika işler başardı. Türkiye'den ayrıldı ama e, bence o da çok iyi bir forvet olduğu için, çok kariyerli bir forvet. O da bu takımda yer almayı hak ettiğini düşünüyorum. Wesley Sneijder aynı şekilde Inter forması giydi. Real Madrid forması giydi. Inter'le e, kupayı kazandı. Ve sonunda Galatasaray'a geldi. Onun da burada olması şarttı. Evet arkadaşlar, kaleci olarak Fernando Muslera'yı koyacağım.
Ee, hem uzun yıllardır Galatasaray'da oynaması, daha önceki kariyerinde Lazio'da oynaması, aynı zamanda Uruguay'ın milli takımının kalecisi olması, her türlü Dünya Kupası, işte Amerika Uluslar Kupası falan fistan hepsinde oynadığı için kendisini e, şu an rakipsiz görüyorum. Tabi Taffarel falan olaydı, Taffarel'i oraya koyardık ama yok. Şimdi stoperlerde tabii ki bir tane stoper e, tartışmasız. Pepe, Real Madrid'de uzun yıllar oynadı ve Avrupa'nın sayılı stoperleri arasında olan bir oyuncu. Onun yanında kim olur diye çok düşündüm. Martin Skrtel aklıma geldi. En kariyerli oyuncu. Uzun yıllar Liverpool'da oynadı. Martin Skrtel'i de oraya koyduk. Şimdi sağ bek pozisyonunda da Gökhan Gönül benim tercihim. Çok üst düzey. Orta sahada iki tane adam var. Adam diyorum. Ee, şu an çok da sevilmeseler de bir Türk oyuncu için en fazla ödenen bonservisin sahibi. Barcelona'da oynadı. Atletico Madrid'de inanılmaz işler başardı. Takımın değişilmez oyuncularından birisiydi. Ve hani kariyer bakımından da Süper Lig'de de hani çok önde gelen oyunculardandır. Sonuçta Barcelona'da bile hani çok kötü olduğunu düşünmüyorum. Özellikle ilk senesi. O da Emre Belözoğlu. Galatasaray'la başladı serüvenini. Newcastle'a gitti, Inter'e gitti, döndü dolaştı Fenerbahçe'ye geldi, Başakşehir'e geldi. Hala iyi futbol oynuyor, hala çok hırslı, çok yaşlanmasına rağmen cidden iyi top oynuyor. O yüzden o da bu takımda olmayı hak ettiğini düşünüyorum. Şimdi forvet. Forvet abi ben bize hani çok yaşlandılar. Sonradan Türkiye'ye çok gelen forvet oldu ama şu an FIFA on sekizde oynayanlar, FIFA on sekizde olanlar açısından bir numaralı oyuncunun Samuel Eto'o olduğunu düşünüyorum. Tabii çok fazla oyuncu geldi. Anelka'lar geldi, Drogba'lar geldi. Ama e, onlar ne yazık ki oyunda o yok. O yüzden Eto'o şu anki tercihim. Sağ kanatta Quaresma. Çok fazla iyi takımda forma giydi. En başarılı oldu tabii Beşiktaş oldu. Sonra Porto'da da başarılı oldu. Çok yani Inter'e falan gitti. Ama e, yine çok kariyerli ve dünyanın her zaman gözünün üstünde olduğu bir futbolcu. Yani bir hareket yapıyor, bir gol atıyor. E, dünyaca ünlü sitelerde görebiliyorsunuz. Quaresma bu takımda. Sol kanattaki oyuncum da Frank Ribery. Bir dönem Galatasaray'da oynadı. Sonra Galatasaray'dan kaçtı Marsilya'ya. Şu anda da Bayern Münih'te. Yıllardır Bayern Münih'te oynuyor. Burada tabii ki oynaması bir tesadüf değil. Kendisi çok iyi bir futbolcu. Şimdi iki tane yer boş kaldı. Bu iki yer e, Türk futbol tarihine gelmiş en önemli oyunculardan ikisi. Ama sadece Türk futbol tarihiyle alakası yok. Dünya futbol tarihiyle alakası olan oyuncular ki FIFA onların ikon kartlarını çıkardı. Hemen ilkini gösteriyorum. Roberto Carlos.
Canlı yayınımızda sizlerle birlikteyiz sevgili seyirciler. Gecenin bu saatine kadar sizi beklettik ama çok güzel, çok büyük bir müjdeyle sizlerle birlikteyiz. Bu yüzden bu saate kadar sizlerleydik. Hemen müjdemizi açıklıyoruz. İşte yüzüncü yılın en büyük transferi. Şu anda da ekranda görüyorsunuz. Roberto Carlos Fenerbahçe'de.
Kariyerinin son döneminde Fenerbahçe'ye geldi. Ortalık yıkıldı. İnanılmaz bir oyuncuydu. Çok eşsiz bir adamdı. Ee, onu da Türkiye'de gördüğümüz için bence mutluyuz. Şimdi diğer bir adam ise Gheorghe Hagi.
Ve Hagi, Türkiye'de bir Hagi fırtınası esti bu sene. Balkanların Maradona'sı Türkiye Ligi'ni adeta kasıp kavurdu. İşte Hagi.
Hacı ayağını uzattı. Hacı! Hacı! Bir Hagi klasiği! Hagi! Gol beklediğimiz adam gol sevincini yaşatıyor.
Galatasaray tarihinin en önemli başarılarını beraber yaşadığı adam. Hagi'nin de kartı burada. Şu an bir de teknik direktör seçeceğim. En kariyerli Türk teknik direktör. Benim şahsi fikrim en kariyerli Türk teknik direktör Fatih Terim Hoca, ama kendisi burada yok. FIFA on sekizde yok. Ama ondan sonra gelen isim Dünya Kupası üçüncülüğüyle ve son iki senedeki Beşiktaş'taki muhteşem performansıyla, özellikle e, çok iyi olmayan oyuncuların performansını adeta hani boostlamasıyla ünlü adam Şenol Güneş de buraya çok hak edeceğini düşünüyorum. Şimdi karşınızda en kariyerli kadro var. Tabii ki düşüncelerinizi, yorumlarınızı çok merak ediyorum. Bu kariyerli kadroyla da bir maç yapmak istiyorum. Bakalım bizimkiler nasıl oynayacak? Hadi bakalım. Evet, rakibimiz geldi. Kadrosuna bakıyoruz. Oo. Hagi bakalım. Hagi ve Carlos'tan tabii çok şey bekliyoruz. Sol kanattan Ribery kaçtı. Frank Ribery. Ribery.
Now Arda Turan has to clear it.
Arda. Arda orada döndüremedi kendini. Nerede o eski Arda'lar?
That's Rui Costa with uh, controlled possession, shall we say.
Arda'nın Atletico Madrid döneminden de hani cidden iyi kartları var.
And they've cut it out.
Probing the pass.
Quaresma'ya doğru.
Now here's a chance to get at the opposition. It has to be played in the clear.
Kingsley Coman. Tehlikeli geldi rakip.
Can really get at you. Coman.
Muslera kurtardı.
And the goalkeeper can pick his spot now. Right from the kick-off.
Çok öyle güzel yere kurtardı ki aldı at dedi yani.
They look like scoring they have now.
bir bir.
Sharp from the off.
bir bir diyorum. Allah söyletti bir bir olacak.
And what a good goal.
Hagi. Emre. Hagi.
Gheorghe Hagi was good progress with this attack.
Hagi gidiyor. Hagi.
Opportunity now. The ball's loose.
Oha be abi.
Goalkeeper made the save, but he couldn't hold it. And this is a good opportunity. Arda Turan.
Arda attı.
That's a fantastic goal.
bir bir oldu. Arda Turan.
Well, he's done it. What a great moment. Letting the shot go. Chance taken. Goal. They're in front.
Hemen karşılık geliyor. Tekrardan iki bir yenik durumdayız.
Turan on the attack here with good vision. The equaliser here.
Arda girdi. Arda attı, iki oldu.
He's taken the chance beautifully.
Arda şov.
Well, talk about an immediate impact.
Arda Turan şov yapıyor. iki oldu.
A couple of goals on his debut. Wonderful stuff.
Yılan gibi sızdı oraya.
An equaliser from Arda.
İkinci golünü attı. İlk yarıyı yeni kapatmıyoruz.
And what a finish. With real pace into that bottom left.
Arda'nın şovuyla kapatıyoruz. Burak. Burak.
Well, it's a nice bit of skill, but surely.
Quaresma. Lan Quaresma o nasıl bir kontrol ya? Allah aşkına o nasıl kontrol ya?
Cut out the pass.
İyi çıktık.
Gheorghe Hagi.
Hagi. Hagi Burak kaçırdı.
Threading it through.
Burak. Burak.
Brilliant pass. Can he finish it?
Burak. Aha.
Keeper might be... He's got his shot off now.
Arda.
Got back somehow to clear it off the...
Allah kahretsin ya. Kurduk. Lan Burak o nasıl bir pas ya? Aha sıçtığımız an.
Here's Roman Alessandrini.
İşte sıçtığımız an arkadaşlar.
Got the ball and they're going at the opposition with speed.
No.
He can put them in front. Well, they've got their noses in front right at the end here. Well, the supporters are going absolutely nuts.
Yazık oldu. Ben üzüldüm.
They can't believe it.
Üzüldüm yani. Yenilgiyi hak ettiğimizi düşünmüyorum.
Oh, this is incredible. They've surely won the match with this goal.
Çok güzel bir maçtı.
The last kick of the match.
doksanıncı dakikada bir artık savunma hatası diyelim.
Well, it's great for the striker, just when the pressure's on, when it's begging out for somebody to make themselves a hero.
Oldu. Yapacak bir şey yok.
He's done that. It's good play until they got that challenge in.
Evet. Yapacak bir şey yok. Güzel maçtı. Takımı sevdim. Ben bu takımla oynarım abi. Ben bu takımla oynarım. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi Türkiye'de oynamış bir şekilde yolu geçmiş en kariyerli üç oyuncunun ismini yazmanızı istiyorum. Ve siz bu kadroya FIFA on sekizde olması şartıyla hangi adamları koyardınız? Hangi adamların buraya girmesi ne yanlış olarak yorumluyorsunuz? Bu yorumlarınızı da çok merak ediyorum. Like butonuna basmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Peace. Eyvallah.